<laughs> Ay, ay. Merhaba, hoş geldiniz. Futunamayanların yepyeni bölümüyle karşınızdayım ve FUT Champions'ta devam ediyoruz. Uzun zamandır gameplay atmıyorduk ve şimdi gameplay karşınızda olacak yeni bir kadromu en son gösterdim hatırlamıyorum ama yeni bir kadro olabilir. Sizlere soru bu bölümde ise şu: Black Friday'de işte bu 84-20'ler olsun, ikonlar olsun, hero'lar olsun neler açtınız? Oyunu bıraktınız mı? Çok fazla para harcadınız mı? Neler yaptınız merak ediyorum. Yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Şimdi sizlere iyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Futbol zamanı, maç zamanı, paketlerden sıkıldık çünkü hiçbir şey atmadı gerçekten. Bir önceki videomuzda paketleri izleyebilirsiniz. Takımımız yükselmesi gereken bir takım. Şu anda yavaş yavaş geri kalıyoruz ama maalesef paketlerden istediğimizi bulamadık ve şimdi tekrardan VL'ye başlayacağız ve VL ödülleri de bakalım tatmin edecek mi? Ondan merakla bekliyorum. Şöyle yapacağız. Şunu açacağız. Zor bir hafta bizi bekliyor çünkü takımımız biraz geri kaldı rakiplere göre. O yüzden elimizden geleni yapacağız futunamayanlar olarak. Gözlere geldik, nazarlara geldik arkadaşlar. Evet, ilk maçımız, ilk heyecan. Başarılar diliyoruz takımımıza. 4-4-2 ile oynayacağız bu haftayı. Smolarek, Smolarek, Smolarek 1-0. Allah ne verdiyse bir vuruş Smolarek'ten. Mateus Berardi araya girdi. Berardi. Sol tarafa bıraktı Berardi. Smolarek. Kıvrıldı ceza sahasına. Smolarek vurdu. Top taca gitmesin lütfen. Hayır, hayır, hayır. Taca gidiyor. Sanki ters ayağı zayıfmış gibi vurdu yani. İnanılmaz. Buraya geldim. Offside. Değil mi offside? Ronaldo. Hangi Ronaldo lan bu? Şöyle arayı veriyorum. Sert vuracağım. Ekstra pasa gerek var mıydı? Yokmuş. Evet, kötü oynadık. Savunma arkası Smolarek. Smolarek. Yerden. Bak bu vuruşlar normalde gol olmuyordu ya. Yine oyun 22'ye çok benziyor gibi geliyor bana artık şu andan itibaren. Bu son patch'ten sonra çok benziyor gibi. Yine çok farklı şeyler olmuyor gibi sanki. Zola, Kewell. Kewell vuruyor 3-0. İlk galibiyetimiz rahat oluyor tabii. Adamın Ronaldo hangi Ronaldo lan görebiliyor muyum buradan acaba, merak ettim. Irinagian. Oyuncu performansı bakalım anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor galiba ama. 95 rating Ronaldo öyle mi oynadın gerçekten? Emin olun ya Baby'de ya da şeydi. 95'ti, 95'miş ve adam etkili olamadı. Kimlere veriyorsunuz, kimlere burada? Biz ne yapıyoruz? Bak Smolarek'le oynuyorum hala. 2 haftadır, 3 haftadır çocukla. Kaç tane maç yapmışım kardeşim? Adamın suyunu çıkardım. 119 maç yapmışım adamla. Verin bize Ronaldo ile oynayalım ya.
Ginola Mbappe geldi. Sıkıntılar büyük. İyi pas. Smolarek at bunu. Smolarek'ten mükemmel bir çalım alıyor. Ben de atıyorum ama ikilik sayılmayacak. Sekene vurdum ah be. Ay ay dağıldı takım. Takım dağıldı. Topu alıyor rakibimiz, 1-1 yaptı skoru. Messi. Hadi kankam geç, tamam en iyi sensin. Lozano, Smolarek koşu yaptı. Smolarek gitti. Smolarek savunma arkasında. Smolarek. Smolarek. Smolarek vurdu. Yakına, yakına sert vurabilirdi Courtois. İyi savunma yine Lozano. Pasta bir derece iyi olsaydı iyiydi. Zambo savunma arkasında Marquinhos. Mbappe. Lecini'ye ayağıyla çıkıyor Tomori. Leao. Smolarek, Leao. Leao inanılmaz süratle ne yapıyorsun lan? Harika bir pas <laughs> Leao'dan. Leao uçtu uçtu adam ya. Gerçekten uçtu yani. Mbappe bu kadar hızlı koşmuyor oyunda. Hadi golün etkisini atlatamıyor rakip üzerinden. Şimdi o öyle bir oyun oynayacağız ki rakip şaşıracak. Evet. Tıpkı bunun gibi işte. Tam söylediğim gibi yaptım yalnız. Rakip dedi ki oğlum bu adam nasıl top kaybetti burada dedi. Ve golü attık. Eyvah. İçeri bakmam lazım. Geldim burada zaten. Kale vursaydı goldü zaten. Çıktı mı oradan cidden? Ya ayak bir şeyler oldu orada, adamın ayağını topu çıkardı oradan. Yani bu sene ilk kez çok uzun zaman sonra, ya bilmiyorum en son kaç yıl önce söyledim hatırlamıyorum ama cidden iyi oyuncuların farkını hissediyorum. Yani takımım mesela zayıfken şu an bir şey yapamıyorum adama. Koşuyor dümdüz Mbappe'yle falan ya da ne bileyim bir şey yapıyor yani gol yiyorum. Al topu şimdi. Al topu şimdi.
Inscrit par le numéro 17, Kylian.
Topu fileden al, topu fileden al. Al topu. Sinirlendim ha. Smolarek kardeşim. Kıts.
Pour connaître les prochains matchs à venir, n'hésitez pas à consulter notre site internet.
Senin Mbappe engine olan Van Dijk'ın hepsi olabilir.
Merci.
Bizde yürek var, yürek. Nereye kadar yürek gidecek bilmiyorum ama. Buldum benim çocuklar. Teşekkürler. Bu da kesin PTC Vinicius'tur. Anasını satayım ya. Geniş anda yakalarım. Geniş anda yakalarım seni. Yer mi Anadolu çocuğu yemez. Smolarek. <laughs> Çık şimdi Marquinhos. Böyle sert ver. Tek top oyna. Geniş anda yakaladık. Giderim. Aşırtma vurmayacağım. Hocam penaltı. <laughs> Ve 2-0 alıyoruz. 7-3'lük skor. Aslında zora girmesi muhtemel bir maçtı ama böyle bazı rakipler ilk andan itibaren hani iki fark açamayacağını falan gösterebiliyorlar size. En azından ben hissedebiliyorum zaman zaman. O yüzden biraz da rahattım ve kazanmayı başarıyoruz.
Un saluto a tutti gli spettatori presenti oggi sulle tribune. Fatevi sentire, gente, accogliamo l'ingresso delle due squadre in campo con un grosso applauso. Con il numero 12, Hugo Lloris.
Adamın kadroyu görmedim. Mesaj yazmam gerekiyordu ama bunda da Eusebio var. Vallahi biz fakir kalmışız ya gerçekten. Mateus Eusebio. Baksana benim açtığım ikonlara bak bir de. Nesta, Roy Keane ve şey. Unuttum diğerini yine, Bobby Moore. Yakaladım seni. Ertuğrul. Hey hey hey. Press press. Nerede press? Çıkardık. Ay gittim. Rafael Leao. Gerçekten o kadar iyi ki. Şu adamın hatırını oynuyorum ya. Bulamadım kelimeyi.
Segna la formazione ospite con il numero 8, Rafael Leao.
Hadi presteyim. Arkadaşlar bugün benim presteyim. Bench press. Leg press. Nasıl şaka? Beğendiniz mi? Hani presteyim. Hani press day. Hani oradan. Evet. Devam edelim.
Niye gülmüyorsunuz lan? Niye gülmüyorsun? Niye? Niye? Niye?
Eyvah. Eyvah yedik. Ferenc Puşkaş. Nereden buldun bu kadar ikonu güzel kardeşim? Nereden buldun? Biz de istiyoruz ya. Hakimi koş oğlum. Koş koş koş. Yarın yokmuşçasına. Fas dünya şampiyonu olacakmışçasına Hakimi. Allah seni kahretmesin Hakimi. Buradan kale şutlarım var benim bu arada. Bilmeyenler için göstermek istedim ama bloklandık. Eyvah. O pasın oraya gitmemesi gerekiyordu yahu. Ay Marquinhos. Bir de baby çıkarmış. İkinci yarıdayız. Başarılar Team. Oradan gol olma ihtimali yok artık ya. O hareketi yaptıktan sonra gol olma ihtimali yok. Vurur muyum kaleye buradan? Buradan şutlarım var arkadaşlar. Adam nasıl fake yemedi lan? Çok iyisin hakim. Çık şimdi. Yardır oğlum. Arka direk var, arka direk var, arka direk var. Gördüm seni. Smolarek vur kafayı. Bravo Smolarek. Harikasın Smolarek. Hadi Lozano. Hadi oğlum. Benzema. Şampiyonlar Ligi'ndeki gibi bir pres yapıyor. Benzema. Benzema. Karim Benzema. Her zaman her zaman mükemmelsin oğlum. Mendes çok süratli yine. Tek toplarla gidiyoruz. Harika paslar yapıyoruz. Mükemmel paslarla çıkıyoruz. Olağanüstü gidiyoruz. Smolarek. Smolarek. Bir de çalım atıyor Smolarek. Smolarek vuruyor top ağlarda. Smolarek mi Smolarek mi acaba ya? Çok merak ediyorum. Yorum olarak yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. İyi akşamlar.
Włodzimierz Wojciech Smolarek.
AS Bura. Hayret. Zayıf takım. Şaşırtıcı. Evet Berardi. Berardi. Domenico Berardi. Harika bıraktı lan. Kapatamadım fölleri ya. Hadi geç kankam. Devam. Bir pas. Harry Kewell. Militao düştü. Kewell önde kaldı. Kewell vurdu ve top ağlarda. Harry Kewell. Harry Kewell. Oz büyücüsü.
Bundan şunu ne bu? Yani ah ah Leao ah. Irving koş Lozano. Leao gitti yine. Çok iyi pas Kewell'dan. Rafael Leao vurdu. Mükemmel vurdu Leao. Harika bir gol atıyor Leao. Çok sert. Smolarek. Aldı mı? Aldı mı? Aldı mı? Aldı. Zorluklar içerisinden golü çıkardı Smolarek. Oo. Oo Berardi. Yerlerde sürünüyor rakibimiz. Yerlerde sürünüyor. Leao. Leao. Dışarı atıyor ve quit mi atacak acaba? Bu mental mücadeleden galip mi çıkacağız acaba? Bakalım. Yani topu dışarı atıp kimi alacaksın oğlum? 99 Pele mi alacaksın ki topu dışarı atıp oyuncu değiştirmeye çalıştın? Eşref sol tarafa Leao, Leao. Yani daha iyi bir pozisyonda rakibin önünde kalamaz top. Olabilecek en optimum şekilde kalıyor ve skor 4-3 oluyor. Çok iyi tek toplar. Smolarek. Sol var, sol var, sol var. Lozano bomboş durumda. Lozano gidiyor. Lozano aldı başını gidiyor. Lozano. Irving. Lozano aşırtıyor. Abi aşırtsan gol diyenlere bir aşırtma gol atıyoruz. 6-3 ve son geliyor galiba artık. Evet. 4-0 oluyoruz arkadaşlar. Sevgili dostlar. Can dostlarım. Güzel insanlar. Evet, yukarıda hala kalmış durumda şey. Ne o?
Benvenuti a tutto match. Ecco che le due squadre fanno il loro ingresso sul terreno di gioco.
Frikik şeysi. Saranda diye bir rakibe karşı oynuyoruz.
Fuori la voce, facciamo sentire tutto il nostro calore.
Orta sahalara bak. Nunez, eyvah Nunez. Kel Nunez geldi.
Questa è la formazione con cui si schierano in campo i padroni di casa.
Evet. 4-4-2 ile başlayacağım yine. Eşref Hakimi iyi yere verdi. Lozano. Hirving Lozano. Lozano pasını da verdi. Harry Kewell. Harry Kewell. Çekti topu Harry Kewell. Harry Kewell vurdu. Çok net. Harry Kewell.
Harry Kewell.
Gayet Omar'dan büyük hata. Harry Kewell bir kez daha kaptı. Oz Bücüsü yine bir şeyler peşinde. Smolarek vurdu 2-0. Smolarek gidemez ki. <laughs> Gayet Omar'ı. Baba Biba. Şimdi bak adam start'a bastı kesin bana gol atacak. Kewell sağda Leao var. Leao. Rafael Leao. Potum Leao. Potum Leao bıraktı. Kewell vurdu korner. Quit mi atacak acaba? Vay, enteresandı. 5-0 oluyoruz.
Evet.
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
Road to Jan's Glory demiş. Bakalım gerçekten Glory mi?
Number 12, Gianluigi Donnarumma.
De Glory değil gibi sanki. Bizden daha fakir bir rakip var karşımızda. Bırakıyorum lan bir de. Şurada da oyuncu seçmezse atacağım golü. Keşke kaleye vursaydım ya.
Un saluto a tutti gli spettatori presenti oggi sulle tribune.
Theo Detsp.
Fatevi sentire, gente, accogliamo l'ingresso delle due squadre in campo con un grosso applauso.
AK'si var vay. Güçlü takım lan. Ama Renato ne yapıyor orada? AK'yi merak eden için güzel bir maç. Erkubal, Erkubal. Raket gibi bir sol ayak gerçekten ya. Taksim kebap mı? Taksim kebap kuyut attı lan direkt. İyi de kadrosu vardı aslında. Niye öyle oldu?
Benvenuti a questo match. Facciamo un bel applauso per l'ingresso in campo delle due squadre.
O ne lan? Çıkar mı maçtan? Kendi kalesine atıp. Yapar mısın öyle bir şey bize? Allah'ım.
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
Sunderland Town.
Here's how the hosts line up. Number 12, Gianluigi Donnarumma.
Bence çok iyi bir takım değil. Yine Kel Nunez tehlikeli sadece o kadar.
Number 2, Achraf Hakimi.
4-4-2 ile başladım. Bir pas yerden. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka. Moise Kean dışarı çıkardı. Nunez dışarı attı. Harry Kewell. Harry Kewell vurdu. Top zamanının önünde ikinci pozisyon. Harry Kewell. Kafes. Çok kötü bir vuruş. Kewell'dan sol tarafa Smolarek. Ters ayakta yakaladı rakip Smolarek girdi. Smolarek vurdu ve top ağlarda. Bonucci, Van Dijk mı adamın stoperi diğeri? Bonucci, Bremer doğru. Ağır, ağır ikili. İyi oynamak lazım işte. Oynayamıyorsan sıkıntı. Cancelo. Park Sung. Darwin Nunez. Offside bayrağı bekledik ama kalkmadı. Moise Kean. Onun ne lan, ne biçim vurdu topa? İyi top. Kewell kendi ekseni etrafına döndü gerçekten. Şimdi Smolarek önü boş. Smolarek gidiyor. Gole gidiyor. Smolarek yakalayamaz. Boş kaleye attıracak Leao'ya. 2-0 oluyor. Rafael Leao. Bir de Lloris'le kavga ediyorlar orada. Çarpışıyorlar adeta. 7-0 buluyoruz. VL'nin gerçekten bizi çok da zorlamadığı bir gün oldu.
Şimdi sizlere bir 4-4-2 taktiğimi göstereyim, sonra da videoyu bitiririm. Şöyle 4-4-2'miz var. 45-61 50 doğrudan pas 7. Talimatlarımız forvetlerin bir tanesi arkaya koşu yap Smolarek, diğeri dengeli göbekte kal. Kanatlar defansına ceza sahasına gir. İkisi de öyle. Merkezdekilerden bir tanesi geride kal, merkezi kapat. Diğeri sadece merkezi kapat. Beklerden bir tanesi geride kal, diğeri de dengeli. Sevgili arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.